Merhaba değerli izleyicilerimiz, Eurostar ekranlarına hoş geldiniz. Ben Ahsen Aslan. Sektörün duayen isimlerini sizlerle buluşturduğumuz, ekonominin nabzını tuttuğumuz iş ve yaşam ekibi olarak Elazığ merkezde kaldığımız yerden devam ediyoruz ve şu anda yanımızda firma sahibimiz Mehmet Bey bulunuyor. Bizler de kendilerine konuk olduk. Gelin hep birlikte değerli bilgilerini alalım. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz Elazığ'a.
Hoş bulduk. Nasılsınız öncelikle?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Teşekkür ediyoruz. Şimdi tabii ki buradaki faaliyetlerinize değineceğiz. Fakat öncesinde değerli izleyenlerimiz sizleri bir yakından tanısın istiyorum. Kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Ben Mehmet Fethi Orhan, Elazığlıyım. kırk üç yaşındayım. Evliyim, üç tane kızım var.
Allah bağışlasın.
Allah razı olsun. Ticaretle uğraşıyoruz.
Hı hı.
İnşaat işiyle uğraşıyoruz. E-ticaret işiyle uğraşıyoruz. Kahve üretimiyle uğraşıyoruz. Kafe işletmeciliğiyle uğraşıyoruz. Böyle hayatımızı devam ettiriyoruz.
Harika. O zaman biraz da markanızdan bahsedelim. SELVİHAN Kahveleri.
Evet.
Bu ne zaman kuruldu, nasıl kuruldu, bu serüven nasıl başladı sizler için?
Çok daha yeni bir süreç. E, İki yıllık bir geçmişi var. E, Geçen yıl iki bin yirmi dörtte altyapısını e, oluşturduk. Bu yıl e, sahaya çıktık. İlk Görce'de C N N Expo'da fuar e, ile başladık. Çok ciddi de talep gördük. otuz beş ülkeden distribütörlük teklifi aldık.
Harika.
Bu ülkelerin şu an yirmi tanesiyle çalışıyoruz. Bu yıl yönümüzü iç piyasaya çevirdik. Türkiye'de bayileşme alanında ilerliyoruz. Şu an birçok noktada varız ama hala her noktada yokuz. Onun için de ekibimizle birlikte iç piyasada çalışıyoruz. Tüm ağımızı oluşturabilmek için.
Harika. Hayırlı uğurlu olsun diyelim bizler de rica ediyorum.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Peki Mehmet Bey, neler sunuyorsunuz tam olarak? Ürün çeşitliliğiniz nelerdir?
Şu an için markamızla alakalı yöresel ürünler üzerine ilerliyoruz. Dibek kahvemiz, menengiç kahvemiz ve Türk kahvemiz mevcut. Tüm ağımızı oluşturduktan sonra üçüncü nesil kahve grubuna da gireceğiz. Filtre kahve, espresso grubuna. Daha sonraki süreçte kafe shoplarımıza devam edeceğiz. Onun için de Türkiye'de belli birkaç noktayı belirledik.
Hı hı.
Kısa bir sürede kafelerimizi açacağız. Franchising yolunda ilerliyoruz. Hedefimiz dünya markası olmak.
Hı hı.
Çabalıyoruz, bakalım.
Harika. Peki işinizi yaparken en çok hangi hususlara dikkat ediyorsunuz?
Öncelikle bizim ürünümüz damağa hitap etmesi gerekiyor.
Hı hı.
Tüm damaklara hitap edemiyoruz. Biliyorsunuz mevcut, çünkü herkesin damak tadı çok farklı olabiliyor. Ama biz bunu yaparken önceliğimiz en azından kahve tüketirlerin yüzde seksenine yüzde doksanına güzel bir lezzet verebilmek. Bu konuda da başarılı olduğumuzu düşünüyoruz.
Evet. Hı hı.
Şu ana kadar çünkü katıldığımız fuarlarda, festivallerde veya işte çalıştığımız Orta Doğu ülkelerinde Kötü bir sonuç almadık. Beğeniliyoruz. Böyle devam ediyoruz.
Harika. Peki hangi saat aralığında ve hangi günlerde faaliyettesiniz?
Normal şartlarda biz haftanın yedi günü çalışıyoruz. Çünkü üretim tesisimiz var. Pazara ürün yetiştirebilmek için iki vardiya çalışıyoruz şu an için. Sonraki süreçte iş pazarda tamamen oturttuktan sonra üç vardiya çıkaracağız.
Hı hı.
Aşağı yukarı şu an elli kişiye yakın bir istihdam kapasitemiz var.
Harika.
Bu sayıyı her geçen gün biraz da arttırmak istiyoruz. Sonraki süreçte Cafe Shop uygulamasına geçtiğimiz zaman zaten iki bin yirmi altı hedefimiz istihdam olarak bin kişi. Bakalım İnşallah.
Umarım gerçekleşir diyelim bizler de. Peki sadece Elazığ bölgesinde faaliyet göstermiyorsunuz. Online hizmet de veriyorsunuz değil mi?
Online hizmet de veriyoruz. Bizim zaten kendi markamızın haricinde e-ticaret departmanımız da var. Farklı ürünler de satıyoruz ama kendi markamızda e-ticaret üzerinden satıyoruz. Şu an Türkiye'de olmadığımız noktalara da e-ticaret üzerinden her yere hizmet verebiliyoruz. Yani tüm il, ilçe, kargonun gidebildiği her noktaya ürün gönderip yapabiliyoruz. Ama rakip çok fazla. O nedenle de işini çok düzgün yapman gerekiyor. E, Ayrıca karışım ürünlerimiz için neden karışım ürün, neden dibek? İnsanlar çok fazla kahve tükettiği için e, sağlık açısından dibek e, hem mideye e, hem sindirime daha faydalı bir kahve. E, birden fazla gün içerisinde tüketim yapabilirsiniz. E, o nedenle de e, kahve konusuna özen gösteriyoruz. E, herkes de kahveyi tüketiyor.
Evet.
Mühim olan e, aynı kaliteyi sürekli insanlara sunabilmekte.